Herkese merhaba, ben Zafer Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu yazılı örnek sorularını çözeceğiz. Sorulara başlamadan önce yüz bin aboneye yaklaştığımı belirtmek istiyorum. Bana destek olursanız sevinirim. Öyleyse hemen soruların çözümlerine başlıyorum. Evet, ilk sorumuz denklem kurma problemiyle ilgili bir soru. Sorumuzda ne diyor bakalım? Bir okulun gezi kulübünün öğrenciler için düzenlediği iki farklı gezi ile ilgili bilgiler aşağıda verilmiş. Kapadokya gezisi bin iki yüz lira, Yedigöller gezisi bin beş yüz T L. Bu gezilere toplam kırk öğrenci katılmış ve gezi firmasına toplam elli üç bin dört yüz T L ödeme yapılmıştır. Buna göre Kapadokya gezisine kaç öğrencinin katıldığını işlemlerinizi göstererek bulunuz. Bakın nasıl yapıyoruz bu soruları. İlk olarak Kapadokya gezisine katılanları bizden istiyor ya, oraya x diyeceğiz. Bakın burada denklemsiz çözmeyeceğiz mutlaka. Denklemsiz çözenleriniz de vardır ama bunu istemiyoruz. Denklem kurarak çözmenizi istiyoruz. Kapadokya gezisine katılanlar x kişi olsun. E, Yedi Göller gezisine de y demeyeceksiniz. Ha, iki tane bilinmeyen kullanmayacaksınız. Hani toplam kişi sayısını biliyor muyuz? kırk öğrenci ya toplam kişi sayısı. Bu kırk öğrenciden x kişi Kapadokya gezisine katılmışsa geriye kalan kırk eksi kırk eksi x kişi de Yedigöller gezisine katılmış olur. İkisini de x cinsinden yazacaksınız. İki bilinmeyen kullanmayacaksınız. Sonra ne var? elli üç bin dört yüz T L toplam ödenen ücret var. Bunu kullanarak denklemi kuracağız. Nasıl? kırk öğrenciden x kişi Kapadokya gezisine katılmışsa her biri bin iki yüz T L öder. O zaman toplam ödedikleri ücret bin iki yüz çarpı x olur. Artı Yedigöller gezisine katılanlarda kırk eksi x kişi. Onların her biri de ne kadar ödeyeceklerdi? bin beş yüz lira ödeyeceklerdi değil mi? bin beş yüz çarpı kişi sayısı yazacağım şimdi. Kişi sayısı da kırk eksi x. İşte toplam ücret, ödenen ücret elli üç bin dört yüze eşitleyeceğim. Hep yanlış yazıyorum. Heh. Şimdi on iki bin x'i yazdım. Pardon, bin iki yüz x'i yazdım. Sonra on beşte dördü çarptım. altmış. Yanına da üç sıfır ekledim. altmış bin oldu. Şuradan da eksi bin beş yüz x geldi. Eşittir elli üç bin dört yüz. Denklem çözerken amacımız bilinmeyenleri bir tarafta, bilinenleri bir tarafta toplamaktı. Öyleyse ne yapalım? X'leri karşıya gönderelim. bin beş yüz x karşıya artı bin beş yüz x olarak geçsin. bin iki yüz de karşıya geçsin. Niye x'leri karşıya gönderdim? Eksi olmasın diye x'ler. Bu tarafta ise bilinenleri toplayalım. altmış bin burada duruyor. elli üç bin dört yüzü de bu tarafa eksi elli üç bin dört yüz olarak geçirdik. Sonra bin beş yüzden bin iki yüz çıktı. üç yüz x kaldı. Burada ise ne kaldı? altı bin altı yüz kaldı. Her iki tarafı da üç yüze böldük.
Tabii ki burada x'i bulmak için denklem çözmeyi öğrenmiştik ya. Amacımız x'i yalnız bırakmak. O yüzden her iki tarafı üç yüze bölüyoruz. Bunlar sadeleşiyor. altı bin altı yüzün üç yüze bölümü de yirmi iki yapıyor. Geçelim o zaman sıradaki sorumuza. İkinci sorumuz doğru orantı ters orantı ile ilgili. Bir inşaat işçisi belirli bir uzunluktaki demiri üç eşit parça ayırmak için beş dakika zaman harcamaktadır. Buna göre bu inşaat işçisinin aynı demiri dört eşit parça ayırmak için ayıracağı zaman kaç dakikadır? Arkadaşlar şunu düşünmeniz gerekiyor. Bir demiri üç parçaya bölmek için iki tane kesim yapıyoruz. Öyleyse bu beş dakika süren aslında iki kesimin süresi. iki kesim beş dakika sürüyorsa eğer, peki bir dört parçaya bölmek için kaç defa keseriz? üç kesim yaparız. O zaman üç kesim kaç dakika sürer diye orantımızı kurduk. Sonra baktık doğru orantı mı ters orantı mı? Kesim sayısı artmış. Kesim sayısı artarsa tabii ki süre de artar, değil mi? Daha fazla uzun sürer. Dolayısıyla iki tarafta artıyorsa veya iki tarafta azalıyorsa doğru orantı var. Doğru orantı varsa nasıl çarpılır? Çapraz. Yani iki ile x'i çarpıyoruz. üç ile de beşi çarpıyoruz. X'i bulabilmek için her iki tarafı ikiye böldüğümüzde cevabı on beş bölü iki dakika, yani yedi buçuk dakika bulabiliriz. Geçelim sıradaki sorumuza. Üçüncü sorumuz yüzde ile ilgili. İstanbul-Ankara arası mesafe olarak dört yüz elli kilometreymiş. Buna göre Ankara'dan İstanbul'a hareket eden bir araç yolun yüzde otuzunu gittikten sonra geriye kaç kilometre yolu kalmıştır? Eğer arkadaşlar yüzde otuzunu gitmişse geriye kalan yüzde yetmişidir diyebilirsiniz. Değil mi? yüzde yüz tamamı çünkü. yüzde yetmişi geriye kalan yol. Peki dört yüz elli kilometrenin yüzde yetmişi nasıl bulunur? yetmiş ile çarparak yüze bölerek veya yüze bölüp önce yüzde birini bulup sonra yetmiş ile çarpıp yüzde yetmişini bulabiliriz. Ne yapacağım ben burada? elli ile sadeleştireceğim. elliye böldüm dokuz, elliye böldüm iki. Sonra ne yapacağım? dokuz ile yetmişi çarpsam altı yüz otuz, ikiye bölsem üç yüz on beş kilometre kalan yol. Evet, ya da yüzde otuzunu bulup dört yüz elli kilometreden çıkartabilirsiniz değil mi? Gittiği yolu bulup böyle de yapılabilir. Evet, videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.